Burası da Ebuziya Caddesi. Fakat Ebuziye Caddesi'nin bir yüzü gülmedi. Yani bu ışıklar yanmıyor. Bakım yapılmadı. Zamanda çöpler alınmıyor. Bakın yollarımız böyle. Burası da bir yüzü gülmedi. Çünkü bu cadde güzel olursa, temiz olursa, bakımlı olursa insanlar da daha fazla buraya dolaşır. Birincisi biz bu ağaçların etrafını güzelleştirip e, ağaç bile e, gübresinden, toprağından faydalanması gerekiyor ve güzel görünmesi gerekiyor. O konuda da ders çalışmalıyız. <clears throat> Sayın Başkan, özellikle bu ağaçların vitamin alması için etrafı genişletip bir çerçeve içerisinde olması gerekiyor ve buraya da toprak, gübre koyulması gerekiyor. Hem caddemizi güzelleştirsin hem de biz bu ağaçlara sahip çıkalım. Bu ağaçlar buraya oksijen veriyor ve faydalı bir görüntü. Yabancı göz terazidir. Bakın Avrupa'da burada işi yapıp bu şekilde bırakıp gidilmez. Belediye ya bu konuda <clears throat> zayıf ya da burayı niçin yapıldıysa aynen yapılıp gidilmesi gerekiyor. Bu konuda da <clears throat> belediye çeşitli e, kurumlarla iletişim içinde olması gerekiyor. Vatandaşa bu fırsatı vermemesi gerekiyor.
Eğer belediyemizin bu işlerini takip eden, maaş ödediğimiz insanların gözleri şurayı görmüyorsa, buranın etrafına bir toprak gübre serpmek aklına gelmiyorsa, ben artık o görevli arkadaşlar neyin görevlisi olduğunu bilmiyorum. <clears throat> Bunların amacı ilçemizi, caddemizi, sokağımızı güzelleştirmekse göz bunları görmeli. Yani şu ağaç e, çürümemesi gerekiyor. Ve buradan baktığınız zaman bir kare içerisinde toprak gübresi olması gerekiyor. Belli zamanlarda bunlar sulanması gerekiyor. Bu cadde her gün deniz suyuyla yıkanmalı. Her gün. Bu böyle her gün beklememeli. Her gün bu burası da durmamalı. Çünkü bir yarım saat, bir saat sonra buraya insanlar kaynayacak. Evet başkan, işte buralarda göresiniz diye bazı vatandaşlar da böyle çekirdek yiyip atıyorlar.